Ahoy dostlar, Amiral'in Gemisi kanalına hoş geldiniz. Ben Gökhan. Bugün sizlerle Mini Games isimli oyun oynayacağım arkadaşlar. Türlü türlü mini games'ler var. Bunlara katılıyoruz ve birinci olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Altın ödülleri var. Bunlarla da bir şeyler alıyoruz. Burası bekleme alanı arkadaşlar. Şu an bir oyun oynanıyor. İzleyebiliyor muyuz? Yok, izleyemiyoruz şu an. Bir sonraki mini oyun seçilecek diyor. Oyun başlıyor arkadaşlar. Süpürücü havza. Bakalım ne olacak. altı saniye sonra başlamış arkadaşlar. Millet yüzüyor, biz de yüzelim. Hemen dalalım. Oh. Hmm, oyunun mantığını anladım. Bu ortadaki şey dönecek arkadaşlar, bize zıplayacağız. Nasıl ama? Hadi bakalım. Hop. Hadi kardeşim yapabilirsiniz. Hop. Ya böyle dağılırsınız işte. Hadi bakayım. Geliyor geliyor geliyor. Hop. Yanımızdaki arkadaş zekiymiş. Ama bakalım kim kazanacak. Zeki olmak önemli değil burada. Çevik olmak önemli arkadaşlar. Hop. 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 Amiral güzel zıplıyor arkadaşlar. Hop. Hadi hadi düşeceksiniz. Hadi birinci olacağız biz. Hop. Kardeşim ayağın takılacak. Bak dikkat et. Bak orada kuş var. Bak. Hop. Ya kardeşim. Ya böyle işte. Kazanan Amiral Şenk arkadaşlar. Yendik. İlk oyundan kazanan olduk arkadaşlar. Çok iyi. on saniye sonra yeni mini game başlayacakmış. Umarım bir dahaki oyunlarda bu kadar kolay olur arkadaşlar. Ve biz bol bol kazanırız. Hoş geldin. Hoş bulduk kardeş. Belirsiz zemin. Hmm. Sağa sola kaçmamız gerekebilir arkadaşlar. Mevzu akıcım ayaklarım uyuştu. Tamam. Zemin yedi saniye içerisinde belirsizleşecek. Hayatta kalmaya çalış. Nasıl olacak bakalım. Tuhaf tuhaf şeyler oluyor. Evet, oraya bir şeyler oldu. Buraya da bir şeyler oldu. Kaçtım. Burası da gidiyor. Yine kaçtım arkadaşlar. Buraya da bir şeyler oluyor. Kaçtım, kaçtım. Ve maalesef arkadaşlar. Son yirmi beş saniye kala öldük. Sağlık olsun. İzleyebilecek birileri var mı? Varmış. Hadi Dark Web'i izleyelim. Bu map bayağı zormuş arkadaşlar. Meyza sen de izle kızım. Dark Web kazanacak galiba arkadaşlar. Adamlar kazandı, biz kaybettik arkadaşlar. Ama her oyunu kazanamayız. Öyle bir durum zaten söz konusu değil. Bakalım şimdi ne yapacağız? yedi saniye içerisinde oyun seçilecekmiş. Umarım güzel oyunlar olur. Işıklar açık. Hmm. Işıklardan kaçmamız gerekebilir. Oyunu tam bilmiyorum. Ne yapıyorsun kızım? Ne olacağını bilmiyorum şu an. Ha, karanlıkta kalacakmış. Düşündüğüm gibi. Yani bu çok zordu. Herkes ölecektir bu oyunda. Bakalım. Dayanamazlar arkadaşlar o kadar uzun süre. Adamın koruması var. Nasıl oluyor?
Çok zor arkadaşlar bu. Bu da dayanamayacak, o da ölecek. <laughs> Oh, oh, oh. İmkanı yok arkadaşlar. Kimse hayatta kalamaz bu oyunda. Kalabilen varsa da gerçekten tebrik ediyorum arkadaşlar. Aranızda yapabilenler vardır diye düşünüyorum. Platform tehlikesi. Umarım parkur yapmamız gerekmez. Biliyorsunuz bu oyunlarda ben parkuru çok iyi yapamıyorum. Yani Roblox'ta çok iyi yapamıyorum daha doğrusu. Evet. Hmm, hareket edecek, biz hayatta kalmaya çalışacağız. Anladım. Şu an için kolay. İleride ne olur bilmiyorum. Ve bir anda sağ sol yapabilir. Köşede durmamak gerekiyordu tabii ki. Kötü oldu arkadaşlar. Neyse izleyelim. E bu çocuk mu kontrol ediyor? Aga be. Biz köşede durduğumuz için düştük arkadaşlar. Neyse olur böyle şeyler. E bu çocuk niye kontrol ediyor? Biz niye kontrol edemedik mesela? E bu adam hareket etmiyor. Adam çok cool ya. <laughs> Ama gördüğü yukarıdan hemen yok et. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Ama bunlar kazandı. E o kontrol eden adam da kazandı. E çok saçmaydı bu. Neyse on saniye sonra yeni bir mini oyun başlayacakmış. Hadi bekleyelim. Neyle karşılaşacağız görelim arkadaşlar. Değil mi kızım? Lazer rehberliği. Hmm, hadi bakalım. Oo. Ablamız kontrol edecek lazeri. Biz de kaçmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Ve çoğunluğu yakmaya çalışacaklar arkadaşlar. Ve şu an kontrolü bıraktı galiba. O yüzden ölmeyeceğiz galiba. Hop bir şöyle, hop bir de şöyle. Abi lazere değdi. Bir şöyle kaçalım. Bir de şöyle kaçalım. Bunlar ani hareket ettirmiyorlar arkadaşlar. Ani hareket ettirseler hepsini biçerler ama bize öyle bir şans gelirse biz milleti yok ederiz arkadaşlar. Kardeşim ne yiyorsun ya? Bana da ver. O ne lan kardeş? Bana da ver. Hadi bakayım. Ya abla kaçtık işte. Ortam böyle arkadaşlar bize. Mevza gördün mü kızım? iki saniye sonra yeni oyun başlayacak arkadaşlar. Füze kontrolü. Oo. Biz füze mi süreceğiz acaba? Bakalım nasıl olacakmış. Çılgınlar gibi zıplıyoruz arkadaşlar. Evet. Füze kullanacağız. E nasıl kullanacağız bunu? W A S D ile mi? Oo, güzelmiş. Sevdim.
Roket umarım çok hızlanmaz. Şu an için iyi gidiyoruz. Şu an için iyi gidiyoruz. Hayır ya. Yukarı aşağıya karıştırdım arkadaşlar. Üzücü oldu. Neyse, yapacak bir şey yok. Biz de orada şuradaki marketlere bakalım. Ne var burada? Şimdi yüz yirmi altınımız var şu an. Adım ayız. Bunlar ne ki? Aa, hayvan alabiliyoruz. Kardeşim bir müsaade et be kardeşim ya. Evcil hayvanlar. Fare. Hmm. Niye bu kadar pahalı bunlar? Eteklerde ne var mı? Neyse. Oo, zıplama oyunu var arkadaşlar. Atari'de böyle bir oyun vardı. Kedi tüyü. beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Şimdi izleyin arkadaşlar. Yok edeceğim şimdi. Hepsi düşecek. Bir tek bir biz kazanacağız arkadaşlar. Biri düştü bile, ikisi düştü bile. Bu oyunda herkes tokatlarım arkadaşlar. Birinci biziz arkadaşlar. Şu ablanın da düşmesi lazım bir tur. Bir tur düşerse bu oyun bize arkadaşlar. Hadi bakalım. Az kaldı. Ha gayret. Ve sonda yine de kazandım arkadaşlar. Yine de kazandım. Görmüş olduğunuz gibi efsane bir şekilde kazanmış oldum. Nam nam nam. Hmm, kazananlar. Tura kardeşimi tebrik ediyorum. Gelen Türk değil galiba zaten. sekiz saniye içinde yeni oyun seçilecekmiş. Hadi bakalım. Mükemmelliğe boya. Oo, boya moya olayları. Arkadaşlar bakalım nasıl olacak. Nasıl boyuyoruz? Hemen boyayalım. Şu turuncuymuş. Turuncuyu yaptım. Pembe. Pembe en zoru galiba. Turuncu. Geri gelemiyoruz. Çok kötü. Evet. Mavi sarı. Mavi sarı. Mavi. Mavi mor. Mavi mor. Yeşil. Sarı. Yeşil değişti. Niye değişti? Yeşil. Mor. Kırmızı. Kırmızı.
Ben niye kırmızı yapamıyorum? Ha. Şu an oldu galiba. Hadi bakalım. Benim ismim niye yok ya? E yaptım. Kazandık galiba ama ismimiz yazmıyor. Yanlış yaptığımı düşünmüyorum arkadaşlar. Tepenin kralı. Oo. Çekiçli bir oyun var arkadaşlar. Amiral o çekici kapar ve kafalarına kafalarına yapıştırır. Hadi bakayım. Selamünaleyküm. Ben yukarı doğru bir çıkayım. Hop. Kardeşim çekilin ya. Lan ne oluyor? Hayda. Kardeşlerim. Lan sen hayırdır lan? O. Kardeşim nasıl vurma şekli öyle ya? Aklımız gitti ya. Ben şuraya zıplar mı? Zıplamıyor. Oğlum dayağı yediniz lan. Lan vurmayın işte. Kardeş kardeş takılalım orada be. Kardeşler bunlar çok anlayışsızlar. Ben gidiyorum adalet dağıtacağım aralarına. Sen yürü git lan. Sen de git lan. Çok düşmedik Allah'tan arkadaşlar. Abla beraber durabiliriz. Bak ben ben de durayım burada. Şu köşede durayım. Kazanan Meme Boy. Meme Boy. The Mimics. Bu buradaki abi de sürekli bir şeyler yiyor ya. Hiç kilo almıyor da ya. Kılıç ustası. Uf, kırsallara gidiyoruz arkadaşlar. O kılıçlar sağlanacak. İşte yüz doksan paramız olmuş. Bir dahaki sefere güzel bir ped alırız arkadaşlar. Yanımıza bir dost alalım. Verin o kılıcı bana. Ver o kılıcı bana. Hayatta kalacağım. Hadi kardeşim verin o kılıcımı. Aldım. Meme boyda mı? Aa! Hani herkesin kılıcı olacaktı ya. Set story arkadaşlar. Adam kılıç da önümüze doğdu ya. Aa, kaç lan kaç lan. Öleceksin lan kaç lan. Kaç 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 kaç. Hayda onu da kesti. Kesti arkadaşlar. O bunu da kesecek. Kesecek bunu da kaçamaz. Kaçamaz kesecek. Helal lan. İyi kaçtı ha. Vallahi iyi kaçtı arkadaşlar. Ama ölecek gibi. Hadi bakayım. Ölüyor mu? Ölüyor mu? Evet onu da kesti arkadaşlar. Bunu da kesti. Oyun bitti zaten. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Size mini games'leri göstermeye çalıştım. Devamını çekmemi isterseniz yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kanala abone olun arkadaşlar. Yorumlar kısmınıza, yorumlar kısmına bol bol yorum bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.